Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugünden itibaren şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz konularla ilgili olarak ve bundan sonra öğreneceğimiz konular da dahil olmak üzere yeni bir oynatma listesi için örnek kod yazmaya başlayacağım. Bugün ilk kodumuz Speed Converter. Bu arada ben en başından beri mümkün olduğunca İngilizce kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da fark etmişsinizdir. Çünkü literatüre hakim olmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden soruları da mümkün olduğunca İngilizce yazacağım. Zaten Türkçesini açıklayacağım ama İngilizce yazmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bugünkü örneğimiz Speed Converter, yani Amerika'da kullanılan miles per hour dediğimiz, yani mil hesaplamayla kilometre hesaplamasını karşılaştıracağız. Bugünkü örneğimizin genel taslağını şöylece çizmiş olayım. Arkadaşlar, iki tane fonksiyon yazacağız. Bunlardan bir tanesi void tipinde, bir tanesi de long tipinde olacak. Bir tanesinin ismi to miles per hour, saatteki mil. Bir diğerinin ismi de print conversion, bu çeviriyi yazdırmak için kullanacağımız çeviri yazdır fonksiyonu. İlk fonksiyonumuzun tipi long. Bir tane parametre alıyor. Parametre tipi double. İsmi de kilometers per hour, saatteki kilometre. Çünkü biz bunu neye çevireceğiz? Mile çevireceğiz. Conditions, koşullar yani. Eğer kilometers per hour, yani vermiş olduğumuz parametre sıfırdan küçükse return eksi 1 çıkacak koddan. Eğer sıfırdan büyükse, yani pozitif bir değer girdiyse arkadaşımız, return value, yani normal değeri neyse bunu hesaplayacağız ve sonra bu değeri bastıracağız ama bu değeri bastırırken de round metodunu kullanacağız. Math class'ın içerisindeki round metodunu kullanacağız. Bir diğer metot da print conversion metodu. Tipi de void, yani tipsiz, hiçbir şey dönmeyecek. Bir return olmayacak metodun içerisinde ve bir parametre alacak. Bu parametrenin tipi de double, ismi de kilometers per hour. Yine aynı parametre ismiyle alacağız. Buradaki condition, yani koşul ise şu arkadaşlar. Eğer kilometre yine sıfırdan küçükse invalid value diyeceğiz. Sıfırdan büyükse de yazdırmış olacağız. Kısacası kod bu şekilde. Öncelikle fonksiyonları, yani metotları yazmaya başlayalım arkadaşlar. İlk metodumuzun ismi to miles per hour arkadaşlar. Public static to miles per hour. Evet, bir parametresi var. Parametresinin ismi şurada görmüş olduğunuz gibi kilometers per hour ve tipi de double arkadaşlar. Hemen geliyorum. Double kilometers per hour diyorum. Evet. Şimdi ilk metodumuzu tanımladık arkadaşlar. Evet, bakın burada bir hata verdi. Diyor ki invalid method declaration, return type required. Dönüş tipi gerekli diyor. Evet, dönüş tipi neydi ilk metodumuzun? Long. Long'u unutmayacağız. Static'ten sonra long yazıyoruz. Dönüş tipi neyse onu buraya yazıyorduk arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi ilk fonksiyonumuzu yazdık. Burada hata veriyor. Normal, çünkü return type gerekli. İlk koşulumuzu kontrol edelim. İlk koşulumuz neydi? Diyordu ki if kilometers per hour sıfırdan küçükse return eksi 1. Şurada eğer sıfırdan küçükse eksi 1 dön. Peki else durumunda, yani sıfırdan küçük değilse, sıfıra eşitse ve sıfırdan büyükse ne olacak? Onda da şunu yapacağız. Return kilometers per hour bölü 1.609. Peki 1.609 nereden geldi? Hemen ona geleyim. Şurada bakın, not demişim burada. 1 mil 1.609 kilometre arkadaşlar. Şimdi burada bir hata verdi. Hemen bakalım. Provided double, required type long. Bizim metodumuzun long dönmesi gerekiyor. Ama şu an burada ne var? Double var. O yüzden biz ne yapacağız? Type Typecasting yapacağız arkadaşlar. Typecasting nasıl yapıyorduk? Önüne long yazarak. Şimdi bakın, hala hata veriyor. Neden? Şurada eğer parantez kullanmazsanız typecasting'i kilometers per hour için yapıyor. Örneğin kilometers per hour 1350.75 olsun. Bunu long'a çevirdi. Ondalıksız bir sayı oldu. Ama sonra siz bunu tekrardan 1.609'a böldüğünüzde tekrardan double elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız bunu? Kilometers per hour bölü 1609'u parantez için alacağız. Buradan bir tane değer çıkacak. Double bir değer. Sonra biz bu değeri long tipine çevireceğiz. Yani burada dikkat etmeniz gereken parantezi unutmayınız. Çünkü diğer türlü hata verir. Sadece burasını çevirir long'a. Sonra tekrar 1.609'a böldüğünüz için tekrar double yapar. O yüzden return type double olmuş olur. O yüzden de hata verir. Peki burada bir şey daha vardı yukarıda. Round it with Math round method. Yani Math round diye bir metodum varmış benim ve bununla round et diyor. Bakın Math yazdım zaten, Java Lang kütüphanesinin içerisinde olduğunu söyledi. Enter'ladım Math'i. Sonra nokta koyuyorum arkadaşlar. Sonra Math'in içerisindeki bütün fonksiyonları zaten bana sunuyor burada. Ben burada geleceğim, bulacağım bunu. Round örneğin şurada bakın. Tıkladım buna. Evet, round metodu ne yapmış oldu şu an? Bunu içerisine almış oldu. Math round metoduna ben kilometers per hour bölü 1609'u verdim ve içerisindeki değeri round etti. Peki round metodu ne işe yarıyor? Round metodu arkadaşlar yuvarlama işlemi yapıyor. Örneğin bunun değeri 3.5 ise 3.5'u 4'e yuvarlıyor. 3.4 ise bunu 3'e yuvarlıyor arkadaşlar. Kısacası otomatik olarak buçuk ve üstünü noktadan sonra kısmı bakıyor ve 0 ve 0,5 arasındaysa bunu direkt alttaki integer sayısına yuvarlıyor. 0.5'ten büyükse bu sefer yukarıdakine yuvarlamış oluyor kısacası. İlk fonksiyonumuz bitti. İkinci metod arkadaşlar public static void. Neden void? Çünkü bakın burada zaten tipini bize void olarak vermiş. İsmi neymiş? Print conversion arkadaşlar. Hatta bunu direkt kopyalayalım. Bu metodumuzun bir tane parametresi var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Tipi double, ismi kilometers per hour. Aslında şu yukarıdakinin aynısı. Hemen bunu da kopyalayabilirim buradan. Şimdi ikinci metodumuzu da tanımladık arkadaşlar. Bakın burada bir hata vermedi. Niye? Çünkü dönüş tipi yok zaten void olduğu için. Burada şunu kontrol edeceğiz. If kilometers per hour sıfırdan küçükse invalid value. Değilse sıfırdan büyükse şunu yazdıracağız. System out println. Bakın şu formatta bir şey yazdıracağız. Kilometreyi yazdıracağız. Sonra bunu mile çevirip mil cinsinden değerini yazdırmış olacağız. Hatta şunu şöyle kopyalayalım. Bizim için de böyle bir örnek olur. Gelelim şuraya. Şunun içindekini sileyim. Bakın buraya yazdım. Şimdi xx dediğini arkadaşlar kilometre. Peki ben bunu nereden alacağım? Şurada zaten verdi. Bunu buraya normal bir değişken olarak koyuyorum. Artı bu. Sonrasında burada tekrardan bir değişken var. Evet bakın şurada bir değişken olması gerekiyor. Burada da yine aynı fonksiyonu, yani şuradaki fonksiyonun döndüğünü arkadaşlar burada yazmış olacağız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Yukarıdaki fonksiyonu burada çağırarak da yapabiliriz. Kendimiz tekrardan şuradaki işlemi elle burada tekrar yazarak da yapabiliriz.
Bence şöyle yapalım. İkisini de yapmış olalım. Örneğin şurada parantez içerisine alayım. Kilometers per hour bölü 1.609. Bir sonrakinde de fonksiyonu yapmış olalım. Onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar, main metoduna geldim. Ben bu iki fonksiyonu kullanmak istiyorum. Örneğin yazdıralım. System out println 1.5, bunu kopyalayalım. Farklı değerler verelim arkadaşlar. 10.25 eksi 9.0 14 7.3, bir de 7.7 verelim. Farkı olacak mı şu ikisinin? Onu da görmüş oluruz. Şimdi yazdıralım arkadaşlar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi ilk 1.5 için 1 verdi. Neden 1 verdi? Çünkü 1.5 kilometreyi siz 1.609'a böldüğünüzde arkadaşlar ne çıkacaktır? Yaklaşık 0.900'lü bir şey çıkacaktır. Bunu da yukarıya yuvarlıyor round olarak. O yüzden 1 yazdırmış oluyor. Örneğin 10.25. 10.25 ne yapıyor? Bakın, 6 olarak yazmış. Hatta biz bunların şu değerlerini de görmüş olalım. 1.5 bölü 1.609. Sonrasında şöyle yapalım. Evet, şu an oldu gibi. Bunu kopyalıyorum. Buna ne demiştik? 10.25 eksi 9.0 14 7.3 7.7 diyelim arkadaşlar. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın, ilk değer 0.93'müş. Onu ne yaptı? 1'e yuvarladı. 6.3'ü bakın 6'ya yuvarladı. 7'ye değil. Niye? 6.5'tan küçük çünkü. Eksi 5 nokta olduğu için eksi 1 değerini döndürdü. Çünkü invalid value. 8.7'yi 9'a yuvarladı. 4.5'i 5'e yuvarladı. Bakın, 5 ile alakalı burada 5 var. 4.7'yi de tekrardan 5'e yuvarlamış oldu arkadaşlar. Kısacası Math round metodu bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani sayı 0 0.5 arasında ise 0'a, 0.5 ile 1 arasında ise 1'e yuvarlıyor. Ha, bu arada şunları yazdırmadık. Onları da yazdıralım. System out println yazmamıza gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü zaten metot void olduğu için içinde zaten yazdırıyor bunu. O yüzden ben print conversion diyeceğim burada. Şimdi yukarıda yazmış olduğum değerlerin hepsini buraya yazıyorum. 1.5. Şimdi kopyalayalım. Evet, şöyle 1.5 10.25 eksi 9 14 7.3 7.7. Şimdi çalıştıralım tekrardan kodu. Bakalım ne çıkacak. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1.5 kilometre bu kadar mil eder. 10.25 kilometre bu kadar mil eder. Yukarıda yapmış olduğumuz işlemdeki çıkan sonuçlarla bu fonksiyonun vermiş olduğu sonuçlar aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Böylelikle aslında kodu da sağlamış olduk yani dolaylı yoldan. Kod gerçekten doğru çalışıyor mu diye bunu da kontrol etmiş olduk bir nevi. Burada ekstra bir şey daha göstermek istiyorum. Örneğin biz burada manuel olarak bir bölme yaptık. Yani verilen kilometreyi 1.609'a bölerek tekrardan mil cinsinden değerini bulduk. Ama biz zaten yukarıdaki fonksiyonda bunu yapıyoruz. O zaman biz burada neden fonksiyon kullanmayalım sorusu geliyor. O zaman burada biz fonksiyon kullanalım. Örneğin bunu siliyorum. Ben burada yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. Burada metodu tanımladık arkadaşlar. Şimdi içerisinde değer vereceğiz. Peki bu değer ne değeri? Şuradaki kilometre per hours. Yani şöyle olacak. Bunu koydum arkadaşlar. Bakın, çalıştırıyorum kodu. Sonuçlar aynı. 1.5 verdiğinizde bunun 1 mil olduğunu, 10.25 verdiğinizde bunun 6 mil olduğunu, 14 verdiğinizde 9 mil olduğunu direkt sade bir kod olarak yazdırabilirsiniz. Kısacası iki türlü de bunu yapabilirsiniz. Bu arada önceki çözümü de aslında şunu alayım, kopyalayayım. Önceki çözüme geri döneyim. Sonra bir alt satıra geçip hatta ikisini beraber yazdırsın. Hatta bunu her türlü yazdırmış olsun. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Else'in dışında bunu her türlü yazdırmış olsun. Ama bu sefer şuna girecek. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. İki tane satır yazdıracağı için else durumunda. O yüzden curly braces'ları koyduk.
Şimdi çalıştıralım tekrardan. Bakın bu sefer ne yapmış oldu? Hepsini tek tek hem normal hem normal manuel olarak yazdırdık şurada, hem direkt fonksiyon olarak yazdırmış olduk. Kısacası ilk örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir speed converter yaptık. Speed converter'da kilometre saati mil saatine çevirmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.